Merhaba, bu videomuzda iş merkezlerinin oluşturulmasından bahsedeceğiz. Üretimlerinizi tezgah, makine ve üretim bölümü bazında takip edebilirsiniz. Sistem üzerinde bu takibi iş merkezleri ile yönetebilirsiniz. İş merkezlerine üretim, yapılandırma, iş merkezleri üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha önce oluşturduğunuz iş merkezleri varsa bu alanda listelendiğini göreceksiniz. Yeni bir iş merkezi oluşturmak için Oluştur butonuna tıklayıp gelen ekranda iş merkezleriniz için gerekli alanları doldurup kaydedebilirsiniz. Sabit maliyetlerinizi iş merkezlerinde tanımlayabilir ve gerçekleşen süre bazında üretimlerinize yansıtabilirsiniz. Yine bu iş merkezlerinde kurulum zamanı, temizlik zamanı gibi süreleri tanımlayabilir ve otomatik kapasite planlarınızı yönetebilirsiniz. Bu işlemlerinizi ve daha fazlasını iş merkezleri üzerinde bulunan smart butonlar ile takip edebilir ve raporlayabilirsiniz.